Merhaba arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim, son günlerde videolarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgi ve alakadan dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Piyasamız güzel. Dünkü birazcık geri çekilmelerde panik yapıldı. Bazı kardeşlerimiz ne yaptı? Ee, tekrar düşüşe mi geçiyoruz diye elindekilerden oldu. Bugün de küçük miktarda olsa yükselişler devam ediyor arkadaşlar. Telegram grubu kanallarımızda dün bunun bir düzeltme olduğundan bahsettik. Oraya not düştük arkadaşlar. Dün yoğun iş temposu dolayısıyla da video çekmek için zamanımız olmadı. Güzel kardeşlerim, bakınız bütün videolarımızda bunlardan bahsediyor ve açıklıyoruz. Arkadaşlar diyoruz. Genelde, genelde acemi yatırımcılar bu piyasada av olur. Finansal okuryazarlığınız yok ise mutlaka bir bilenle yolunuza gidin. Ezbere yatırım yapmayın. Bu coin benim hoşuma gitti efendim. İşte adı çok güzelmiş, ben buna yatırım yapacağım. Efendim işte benim bundan beklentim var ee, ama projesini de bilmiyorum, grafiğini de bilmiyorum, teknik temel analizini de bilmiyorum. Ya da piyasayı takip etmek için benim de zamanım yok diyenler de var. Bize ulaşıyorsunuz. Biz bunlardan yola çıkarak bunları sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Böyle kardeşlerimiz var. Mail adreslerimizi veriyoruz burada. Tutuyor hocam bana sepet yapar mısın? Tamam da güzel kardeşim. Ben burada diyorum ki arkadaşlar bana mail yoluyla ulaştığınız zaman lütfen telefon numaralarınızı yazınız. Ki benim yazıp sizlerle karşılıklı yazarak harcayabileceğimiz ya da vaktim yok yani o, o kadar bir zamanım olmadığını defalarca söyledim. Telefonla yazanlarla zaten kontağa girdik. Onlarla alo, hal hatır sorduk, konuştuk. E onda alo demek kolay ama yazıp çizmek için zaman lazım arkadaşlar. Biz zamanla yarışan bir insanız. Zamanımız çok değerli. Evet güzel kardeşlerim. Şimdi tekrar tekrar söylüyorum. Bakınız finansal okuryazarlığı olmayan mutlaka bir destek alsın arkadaşlar. Yakınından, çevresinden. Herkes kazandığını yiyemez arkadaşlar. Yani mutlaka bir, bunun bir karşılığı olacaktır.
Bakınız, bu işi bilenlerle yola giderseniz kendi gittiğiniz yollara, yani kendi başınıza hareket ettiğiniz bir portföyünüzde geri çekilmelerde o finansal okur yazarlığı olan kişiler kadar zarar etmezsiniz. Yani onlarla birlikte ettiğiniz zararı kendisi kendi başınıza yolunuza devam ettiğinizde onun üç katı dört katı zarar etmiş olursunuz. Çünkü siz ne yaparsınız? Panik yaparsınız. Düştü, çıkana gidersiniz. Çıkanı aldınız, o da düştü. Başka bir çıkana gidersiniz. Paranız, paranız erir ve borsaya çalışmış olursunuz. Borsa, borsalar size dankeschön der. Yani, yani <laughs> te, teşekkür ederim der. Güzel kardeşlerim. Burada borsalarda tamam işlem yapmak güzeldir ama karın varsa yaparsın. Oradan oraya koşmakla borsalara sadece zengin edersin. Güzel kardeşim. E, bizlere hiç kimseniz yoksa defalarca söyledim. Mail adreslerimiz burada arkadaşlar. Bu mail adreslerine telefonunuzu yazdığınızda tabii ki bizler size vakit bulduğumuz an dönüyoruz. Ama e, şu da bir gerçek. Bu işi az çok bilen, yani grafik okumayı bilen, piyasayı takip eden, gündemi takip eden, vakti olan kardeşlerimize sözümüz yok. Başım gözüm üzerine. Ama dediğim gibi bu işte acemi yatır. Efendim adamın e, fabrikaları var. İşi de iyi biliyor ama gel gelelim yatırım, finans sektöründen bir haber. E, ya da mesela siz inşaatçısınız güzel kardeşim. Ben şimdi tuğla örebilir miyim? Öremem. Ya da e, ne bileyim sizin mesleğinizde kimyagersiniz. Ben bir deney yapabilir miyim? Yaparım. <laughs> Hababam sınıfındaki gibi patlatırım. Yani <laughs> öyle olur. Güzel kardeşlerim. <laughs> Yani e, lafın Türkçesi, vaktinizi çok alıyorum, kusura bakmayın. Mutlaka bu yükselişlerde bir bilenle yolunuza devam edin. Benim için demiyorum. Kime giderseniz gidin ama mutlaka bir bilenle güzel kardeşlerim. Evet. Arkadaşlar bir iki haberimiz var. Ripple'la ilgili onu paylaşacağım sizlerle. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Güzel kardeşlerim, bizim biliyorsunuz ikinci kanalımız olan bir YouTube kanalımız var. Evet, YouTube kanalımızda gördüğünüz gibi bizim kardeşlerimiz Bilgi Atlası kanalımız burada mevcuttur. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, Bilgi Atlası. Bu kanalımız Hangi konsepte? Biliyorsunuz terapi müzikleri, efendim rahatlatıcı, dinlendirici görüntüler, hatta belgesel anlatımı bu videomuzda, bu kanalımızda var. Destek olur, abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Bakıyoruz, e, söylediğimiz halde e, yani üç kişi geliyor, iki kişi geliyor. Zorunlu değil tabii ki kimse de. Ama burada bir ben size zaten bir hizmet veriyorum arkadaşlar. Hocamızın hatırına şuraya geçelim, bir abone olalım, bir bakalım. E, kriptolar bizi bunalttı, yatırım piyasası bizi bunalttı. Şurada biraz rahatlayalım. Yani dinlendirici müzikleri, çayımızı demleyelim, içelim. İçerken de bunu izleyelim ya da dinleyelim. Olur arkadaşlar. Yani ha hocam ya sizin kanalınız vardı, bunu niye açtınız? Arkadaşlar şimdi hepiniz de biliyorsunuz ki bir ikinci kanala bir YouTuber'in ihtiyacı vardır. Niye? Bizim finans sektöründeki kanalımız günceldir. Ama bu kanalımız yirmi yılda geçse izlenir. Misal bir ayı belgeseli çekmişim, anlatmışım. Efendim ee, Karadeniz bölgesinin belgeselini çekip anlatmışım. Ya da ne bileyim stresten uzak görüntülerde, güzel müziklerle bir video yapmışım, paylaşmışım. Bunu yıllar sonra yine herkes izleyebilir. Bu bağlamda bu kanalı düşündüm. Aa, burada sizlerin de fikrine açığım tabii ki. Yani burada bu kanalda hocam şu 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 şöyle olsa daha iyi olurdu. Ya da yazan kardeşlerimiz var, Allah razı olsunlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, vaktinizi aldık. Yani burada güzel kardeşlerim, şimdi ne yapıyoruz? Ripple'la ilgili, tabii ki Cardano'yla da ilgili var ama önce Cardano diyelim arkadaşlar. Cardano kripto para birimi gelişiminde başı çekiyor arkadaşlar. Fiyat artışı da tabii ki dolayısıyla onu takip ediyor. Biliyorsunuz Cardano, Polkadot, Kusama, Habar, e, Aptos, S N T yani Status, Chainlink, Cosmos yani Atom ve Ethereum gibi diğer büyük kripto para birimlerini geride bıraktı. Evet, çalışmasıyla, projeleriyle artık ön plana çıkmaya başladı. Bunu da zaten fiyat hareketleri belirli, belli ediyor. E, grafiğine geldiğimizde sizlerle bunları paylaşıyor olacağım güzel kardeşlerim. Efendim, Ripple dokuz Eylül, özür düzeltiyorum, <laughs> dokuz Kasım <laughs> düzeltiyorum, özür dilerim. dokuz Kasım. Evet, herkes hocam ne olacak Ripple dokuz Kasım'da, sekiz dokuz Kasım deniyor. Arkadaşlar, e, Ripple, S E C ve Ripple davasının son tarih öncesi.
Bakınız dün bir düşüş yaşadı. Bu da yaklaşık yüzde dördün üzerinde bir geri çekilmeler oluştu. Ne olacak burada? Arkadaşlar, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C'in önerdiği yedi yüz yetmiş milyon dolarlık disgorgement. Nedir disgorgement? Arkadaşlar, disgorgement'i bilmeyen kardeşlerimiz vardır mutlaka. Bilenler de vardır. Arkadaşlar, disgorgement bir kişi veya kuruluşun yasa dışı bir şekilde kazandığı parayı geri ödeme zorunluluğudur. Yani disgorgement'in Ripple için olumlu bir anlaşmaya varmada önemli engeller oluşabilir. Bakınız, e, şimdi daha detayına inmeyeceğim. Yani bunun sonucu önemli. Eğer pozitif bir anlamda e, Ripple avukatları bu işi okeyler, anlaşmaya varırlarsa tabii ki Ripple cephesinde de ne olacaktır? Yükselişler başlıyor olacaktır. Tabii ki buradaki anlattıklarım ya da anlatacaklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Çok fazla altcoin analizi yapmayacağım. Bitcoin, Ethereum ve birkaç tane de altcoin'le videomu noktalayacağım arkadaşlar. Buyurun hep birlikte yorum ve analizlerimize geçelim. Efendim tekrar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Evet, bugün piyasamız nispeten düne göre iyi. Dünkü düzeltmenin ardından tekrar yukarı yönlü momentum başladığını görüyoruz altcoin'lerde. Yorum ve analizlerimize geçmeden kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz güzel kardeşlerim. Total ikiye baktığımızda bugün altı yüz on sekiz milyar doları geçtik. Ha dedik ya, altı yüzün üzerine atıp kendimizi böyle yedi yüze doğru bir momentum sergilersek altcoin'lerde güzel yükselişler yaşanabilir kardeşlerim. Dominans e, dün bir yükseliş yaptı. Dün biliyorsunuz Bitcoin e, ani hareketler yaptı. E, dominansın da yeşilde oluşu, Bitcoin'in de dominans kadar yükseliş, yükselişte oluşu altcoin'leri ezdi arkadaşlar. Şimdi her ikisi birden çıkarken altcoin'ler eziliyor. Bu doğru. Ama e, dün e, yüzde on on beş düşen ya da düzeltme yapan diyelim altcoin'ler yüzde iki bir düzeltme yapan altcoin'ler de vardır. Sebebi daha önce yüzde on beş gibi düzeltme yapan altcoin'lerde güzel yükselişler yaşandı arkadaşlar. Fazla yükselen fazla düzeltme yapabiliyor. Artık bunu yavaş yavaş öğrenmiş oldunuz.
Dominans elli üçün altında elli iki nokta yetmiş sekiz bandında hareket ediyor. Efendim Bitcoin. Bitcoin sıfır nokta on birlik bir kırmızı. Bugün hem Bitcoin hem de dominans kırmızıda. Lakin Bitcoin öğleden sonra akşama doğru belki bir e, yeşile dönme momentumu sergiler ise yalnız dominansın kırmızıda kalma şartı ile, burası altını çiziyorum, e, altcoin'lerde bazı altcoin'ler kopup gidebilir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de otuz beş bin üç yüz altmış altı dolar seviyelerindeyiz ve buradan işlem görüyor. Peki hocam, Bitcoin'de sizin söylediğiniz destek kırılmadığı sürece bu piyasa ne olur? Gider arkadaşlar. otuz dört bin beş yüz dolar desteğimiz kaybolmadığı sürece korkuya mahal yoktur. Yani yönümüz yukarıdır. Tabii ki bu benim düşüncemdir. Herkes kendi işlemini kendisi yapabilir. Ee, bundan biz mesul değiliz arkadaşlar. Çünkü burada ben kendi görüşlerimi paylaşıyorum. Muhasebesini kendiniz yapın. Evet, otuz beş binin üzerinde fiyatlanıyor an itibariyle. Ben bunu haftalık bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce çektiğimiz oklar hedefine doğru devam ediyor. Var mı sıkıntı? Yok. E, alçalan takoz yükselen grafik formasyonumuz burada da devam ediyor. Biz bunu aylıkta demiştik zaten. Bakınız, aylıkta çektiğimiz bu ok hedefine doğru yola çıktı. kırk ile kırk beş bin dolar seviyelerine doğru bir momentum sergiliyor an itibariyle. E, bunların temelini atıyor arkadaşlar şu anda Bitcoin. Bitcoin'de e, ha, para çıkışı var mı? Bakın şu anda yeşile döndü mesela. Para çıkışı var mı? E, para çıkışı Bitcoin'den altcoin'lere doğru akıyor arkadaşlar. Altcoin'lere girişlerin e, biraz fazlalaştığından bahsedebiliriz. E, Bitcoin'de hedefimiz kırklı civarı şu anda. Yalnız dediğim gibi otuz beş bin, pardon otuz dört bin beş yüz dolar desteğini kaybetmediğimiz sürece gelen her hareket düzeltme hareketidir. Evet, bunu iyi biliniz. Düşüş değildir arkadaşlar, düzeltme hareketidir. otuz dört bin beş yüzün altına sarkarsak o zaman böyle pür dikkat. O zaman pür dikkat. Efendim, Ethereum. Ethereum'da da sıkıntımız yok. bin sekiz yüz dolar ara desteğimizdi, iki bin dolar ana direncimizdi. Şu anda aynı formasyon burada da çalışıyor arkadaşlar. Alçalan takoz, yükselen grafik moduna döndük ve bir önceki derinliği yukarıya doğru devam ettirebilir. Cardano'dan bahsetmiştik arkadaşlar. Cardano'nun ben haftalık grafiğine baktığımda şöyle ne gördüm? Güzel kardeşlerim, dedik ki yukarıdan aşağıya gelen bir düşen trend, düşen üçgen formasyonu var. Düşen üçgen formasyonu ile yükselen üçgen formasyonu, simetrik üçgen formasyonu, bunlar hep farklı şeylerdir. Yani yükselen üçgen tehlike yazar.
Düşen üçgen kırıldığında pozitife dönüşür. Bir önceki oluşturduğu derinliği yukarıya doğru atacaktır şeklinde yorumlanır. Şu anda E M A ellinin üzerindeyiz ve yukarıda bizi bekleyen sıfır altmışlı seviyeler var. Lakin okumuzun hedefi yarım dolarda. Neredeyiz? sıfır otuz altı dolara yakın. Şu anda yüzde bir buçukluk bir yükselişi var Cardano'nun. Cardano'nun okunu kırıldığını koyduğumuz zaman zaten sıfır yirmi sekizlerdeydi arkadaşlar. Dikkat dedik. Bir puan bir puan gidiyoruz. sıfır yirmi dört küsüre düşmüştü. Çok güzel bir fırsat demiştik. yirmi beş, bir puan, yirmi altı, her bir puanda bir direnç karşımıza çıkacak. Nereye kadar? Ta ki otuza kadar. otuzdan sonra beş puanlık farklar önümüze çıkacaktır. Şu anda kırk, kırk beş, elli şeklinde bunu yorumlayabiliriz. Ana direnç bölgemizde yarım dolar şeklinde yorumlayabiliriz. Efendim, özür. Mask, herhalde grip oluyoruz. Mask e, üç yetmiş. Buralarda üç altmış ne var? E M A elli direncimiz var. Şu an neredeyiz? üç kırk seviyelerinde üç buçuk direncin üzerinde kalamadı. Eğer Musk bunu başarırsa altı dolar seviyelerine doğru, okumuzun hedefine doğru bir ulaşım başlatabilir. Yani bir yükseliş momentumunu başlatabilir. Şu anda zaten diğer küçük oklar hedefine vurdu. Hedefte neyimiz var? Uzun çektiğimiz ok var. Chainlink. Ay maşallah maşallah. Haftalık grafiğinde gördüğünüz gibi fincan, kulp, çanak, çömlekten sonra E M A elli dedik, E M A iki yüz dedik. Bugün iki yüzü tırmalıyor arkadaşlar. İğnesiyle geçti. Eğer geçer üzerinde bir şöyle bir oturaklı bir sandalye, piknik sandalyesi koyar da üzerinde bir de bir kahve içerse işte buradan sonra yirmi dolar yolculuğunu Chainlink başlatır güzel kardeşlerim. Ee, bakınız velev ki E M A iki yüzün üzerinde bana göre on yedi dolara kadar gelip buradan tekrar on beş ila on yedi dolar bantı aralığında bir formasyona imza atar. Burada görünen formasyon bir alçalan takoz formasyonu yapabilir. iki flama yapabilir. Üç fincan kulpun kulpunu yapabilir. Bu formasyonların hepsi de güzel çalışır arkadaşlar. Eğer bunlardan herhangi birini yapar ise, geri çekilmeden yaparsa flama. Bakınız bu da önemli. Flama da yaparsa yolu açık olsun şeklinde bir yorum yapabiliriz. Burada zaten gördüğünüz gibi bir güney yükselişinin olduğunu Chainlink'ten bahsediyoruz. Güney yükselişi de Chainlink'i birinci hedef tamam, ikinci hedef tamam, üçüncü hedefimiz on altı, otuz yedi, on yedi dolara doğru yola çıktığından bahsedebiliriz. I N J Coin.
Diğer tabirle yatırımcısını yüzünü güldüren bir coin'dir. Yani kripto coin çarşısını izleyip de I N C coin'ler ben kar yapamadım diyenler demek ki kulağıyla dinlemedi arkadaşlar. Anlayan anladı. Ya da cımbızla çekmedi. Şimdi burada bakınız burada en son on sekiz dolara iğne attık. Ne dedik? Bu coin'i ben size birinci aylarda bir dolar yirmi otuz sent seviyelerindeyken verdim. Bu coin'e dikkat arkadaşlar. Bu coin yolu var. üç dolar, beş dolar buraları verdik, hep aldık. beş dolardan sonra direkt on dolar hedefi verdim. Bakınız videolarımı silmedim orada. İki kez denedi. on doları iki kez denedikten sonra ne yaptı? yedi doların altına kadar sarktı. Bir alım fırsatı daha verdi ve ben o zaman dedim ki arkadaşlar bu kez on doları bir kez daha denediğimizde üzerinde kalmayı başarırsa on dört buçuk on beş dolara gideriz dedim. Geldik mi? Geldik. Geçen gün ne dedim? on yedi dolar görülüyor. Yine oradayız. O hedefine orada da ulaştı. Geçti bile. Şu anda on yedi otuz dörtten on sekize kadar iğne attı. Şimdi nereye gidiyoruz? Tüm zamanlarını gördüğü en yüksek seviye olan yirmi beş dolar yolu var. Ana direnç orasıdır. Çünkü orayı bir gördü, bir kez daha görmek isteyecektir bana göre. Pardon. Bana göre orayı bir kez daha görmek isteyecektir. Ripple. Evet. Ripple bugün yüzde bir buçukluk yukarıda. Ripple içinde ne dedik güzel kardeşlerim? sıfır altmış direnç kırılması lazım. Yarım dolarla bu altmışın arasında çok gidiş gelişler var. altmış ara direnç kırılırsa ana direnç sıfır seksen sekize doğru bir momentum sağlayabiliriz. Hele hele Ripple için ayın dokuzunda olumlu bir haber piyasaya lanse edilirse peşinden bakabiliriz. Aa, bu şu anlama gelmiyor arkadaşlar. Bütün elinizdekileri satın da Ripple alın anlamına gelmiyor. Böyle bir şey biz zaten demeyiz bakınız. Burada bir yanlış anlama olmasın. Burada karar zaten. Bir karar verirken ha hiç girmeyenler, bu zamana kadar Ripple'a girmeyenler, efendim ben Ripple alacağım, paramı Ripple'a bağlayacağım. Bakınız güzel kardeşlerim. Böyle durumlarda girdiğinizde bir kere belirli zararı göze almanız lazım. Stop loss'unuzu koymanız lazım. İşte bazılarını beş dolarda etkiler, bazılarını yirmi dolarda etkiler, bazılarını da yüz dolar mesafelerde etkiler. Ha, mesafeler rakamın portföyün büyüklüğüne göre değişir rakamlar yüzdelik bazda. E, öyleyse e, Ripple için ne yapmamız lazım hocam dediğinizde bu konuda herkes kararını kendi verecektir. Biz gerekli şeyleri konuşuyoruz, anlatıyoruz. Eğer dediğim gibi olumlu bir pozisyon gelir, yetişemezsiniz almak için.
Siz buradan yetmişten alır alış verirsiniz. Okeyleyene kadar yetmiş üç olur. yetmiş üçü dedi geçtiniz, hadi yetmiş dörtten alışveriş emri verdiniz. yetmiş altı oldu. Okeyleyene kadar. Yetişme şansınız kalmıyor bazen. İşte bunun için diyoruz ki arkadaşlar, mevcut portföyünüzde elinizdekilere sahip çıkın. Ama portföyünüz sağlam projelerdendir, değildir, onu siz karar vereceksiniz. Evet, Ripple'da da durum bu arkadaşlar. Yani bütün coinleri tek tek analiz yapamıyoruz. Ee, bugün S N X, S N X'te bir yukarı yönlü momentum var. Oklar hedefine doğru geliyor arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Yok. yüzde beşe yakın yükselişi var. iki buçuk doları tekrar geçti. Ara dirençti burası. üç dolar otuz sent yolculuğunu başlatmış görünüyor. Efendim Storj. Storj'da da güzel bir momentum geldi. İğnemizi nereye attık? sıfır altmışa attık. E peki hocam haberimiz oldu mu? Oldu arkadaşlar. Telegram grubu kanallarında ben bunu paylaştım. Dedim ki altmış direncini kırarsa Ripple yol, şey, Storj yol alabilir. Direnç sormuşlardı orada bana. altmış direncini kırması lazım. altmış direncini kırarsa devam eder. Bakın sabahtan beri yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi dokuz bandı aralığında yükselişini gidip geliyor. Bu salmıyor geri. Buraya dikkat. Geri salmıyor. Eğer geri salaydı okeydi. Çünkü bu zamanında da bir anda yüzde yirmi yirmi beş yaptığı anda onlar oldu. yüzde onun altına geri çekildi. Ama bakıyorum yaklaşık üç dört saattir Storj'da da bir yukarı yönlü momentum var. Arkadaşlar boğa piyasasında yüzde on, yüzde yirmi yükselişleri görüp satış yaparsanız bu piyasadan para kazanamazsınız. Borsalara çalışırsınız. Çünkü piyasamız volatildir. Oynak bir piyasadayız. Her an her şeylerin olabileceği bir piyasadayız. Öyle bir coin gelir ki sepetinizden sizi zengin edecek kadar yapmasa bile rahatlatacak kadar para kazandırabilir. Evet. Şimdi bu dönemlerde şimdi bazı yorum ve analizciler der ki efendim paranızın yüzde onunu buraya, yüzde beşini buraya yüzdelik bazda verirler, biliyor musun? Haklılar. Onlar boğa piyasasında değil ama bu bana göre. Onların görüşü farklı, benimki farklı. O ayı piyasasında güzel kardeşlerim. Ne yaparsın? Ayı piyasasında paranın yüzde onuyla yaptığın e, bir işlemi ayı piyasasındasın ya. Bir yüzde on on beş daha düştü. Biraz daha nakitin olduğu için ilave edersin. Ama boğa piyasası böyle değil arkadaşlar. Boğa piyasasında ben şahsım adına konuşuyorum. yüz liram mı var? seksenini koyarım arkadaşım. doksanını koyarım. Bazen yüzde yüzünü koyarım.
Ama stop loss'umu da koyarım bakınız. Hep onları, onları söylüyorum. Stop loss'umu da koyarım. Çünkü yüz bin liram varsa yüzde beşiyle işlem yaparsan beş bin lira. Ne kaybedersin ne kazanırsın güzel kardeşim. Siz bakmayın da yani e, böyle diyenler oluyor ama sor bakalım. Aa, vardır senin on milyon doların. Tamam yüzde beşiyle onuyla yap. O okeyim, ona okeyim. Ama kardeşimin <laughs> zaten elli bin lirası var, yüz bin lirası var ya da iki yüz bin lirası var. iki yüz bin yüzde on yükselsen olur, düşsen olur ya. Bu muhasebeleri de iyi yapmanızda fayda vardır. Diğer bir geniş perspektiften baktığımızda arkadaşlar şu anda konuşacaklarım analizden de önemli bakınız. Analizimizi vakit bulursak bugün e, birkaç saat sonra bir canlı yayın yapabiliriz ama kesin söz vermiyorum bakınız. Çünkü ben e, bu ara çok yoğunum. Arkadaşlar portföyünüzü on beş, yirmi, yirmi beş, otuz hatta kırk, elli coin'den nereden yapanlar var. Yaylaya mı çıkacağım be güzel kardeşim? Tamam adı coin de sen bu coinlerle yaylaya mı çıkacaksın? O zaman bir de çoban tutacaksın. Para kazanamazsın. Para kazanamazsın. Adamın üç yüz bin lira, beş yüz bin lirası var, kırk tane coin almış. Ya beş yüz bin liran varsa bu işi de hiç bilmiyorsan yüzer bin liralık beş tane coin yap ya. İşi bilmiyorsan, biliyorsan, finan okuryazarlığı, finansal okuryazarlığı varsa yatır iki coin'e ya da bir coin'e, koy stop loss'unu, boğada bak, bak keyfine güzel kardeşim. Ama yüklü paralarda da sağlam projeleri bulman gerekir. Burada anlattıklarım dedim ya, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerimdir. Onun için ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Ayı piyasası farklı yatırım stratejisi uyguluyorum. Boğa piyasası farklı. Efendim, e, piyasa nispeten güzel dedik. E, Chiliz ve fan tokenlerinde küçük bir hareketlilik var. Chiliz sekseni kırmaya çalışıyor tekrar. Şu an yüzde ikinin üzerinde yükselişi var. An itibariyle yetmiş dokuz seksen bandı aralığında Chiliz sekseni kırarsa dediğimiz gibi Chiliz'den de bir yukarı yönlü momentum gelebilir güzel kardeşlerim. Chiliz için de diyebileceğim budur. Ee, şimdi Feçali ile G L T'ye bakmasam kızarsınız bana. Ee, bir de Feçali diyelim yüzde iki düzeltmenin ardından bugün tekrar yüzde ikilik yükselişi var. Dün bir ara yüzde ona kadar geri düzeltti. Şu anda yine otuz yedi. Nereye gidiyoruz? Hedefimize yarım dolar şeklinde, yarım doların seviyelerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Feçali'de de diyebileceğim benim budur. Yukarıda bizi yarım dolarda bir e, direnç konumuz var. Bu bizi orada bekliyor arkadaşlar. Hali hazırda oklarda düşen trend, yükselen, e, alçalan üçgen formasyonu kırıldı. Yolu açık olsun diyoruz ondan sonra ona. G R T güzel düzeltmeler yaptı. E, G R T bir ara on altının üzerine kadar çıksa da şu anda sıfır on üçün üzerinde fiyatlanıyor. Buralarda yataya, yatay negatife bağlamış durumda. Formasyon yapıyor arkadaşlar. Günlük bazda baktığımızda dün bir tane kırmızı mumu aşağıya doğru çekti. Bu da normaldir. E, sıfır sıfır seksenlerden başlattığı yükselişini sıfır on altı doların üzerine taşıyan bir enstrümanda küçük bir formasyon yapması için düzeltme şarttır arkadaşlar. E, çünkü ortalama ölçelim yüzde kaç yükselmiş bakınız. Bu Ekim'in yirmisinden düne kadar yaklaşık e, yüzde yüz sekiz yükselmiş. Evet, yüzde yüz sekiz, yüzde yirmi, dün on beş, bugün de dört, yüzde yirmi geri düzelse ne olacak arkadaşlar? Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Sıkıntı yok. Bana göre sıkıntı sıfır. Efendim, ee, çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sağlam ve güvenilir e, projelerle yola devam etmekte fayda vardır diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir güzel kardeşlerim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.